Arkadaşlar merhabalar. Bugün rüzgarlar ana başlığı altında ikinci kısım konumuzu işliyoruz. Yani rüzgarların türlerinden bahsedeceğiz. Hem dünyada hem de Türkiye'deki rüzgarlardan. Buyurun bakalım. Arkadaşlar sürekli rüzgarlar üç adettir dünyada. Alizeler, batı ve kutup rüzgarları. Alizeler otuz derece dinamik yüksek basınç alanlarından ekvatora doğru esen sıcak rüzgarlardır. Arkadaşlar bu sıcak olduğu için sıcak okyanus akıntılarını oluştururlar. Ve bu bölgedeki bir kıtanın doğusundan yaklaştıkları için bu ekvatoral kuşak karalarının doğu kıyılarına bol yağış bırakırlar. Ve ekvatoral iklimin oluşmasını sağlarlar. Bu rüzgarları kullanıp da Afrika'dan Amerika'ya zaman evvelde ticaret yapan arkadaşlar buna ticaret rüzgarları demişler ve o şekilde bilinmektedir. Arkadaşlar bu alizeler, bunlar ekvatora geldiklerinde yükselir ve tekrardan otuz derece enlemlerine doğru hareket ederler ki biz ona üst alizeler ya da ters alizeler diyoruz. İşte bu ters alize Türkiye'de Akdeniz ikliminde yaz aylarının kurak geçmesine sebep olan faktördür. Bunu da burada belirtelim. Batı rüzgarlarına baktığımızda otuz derece dinamik yüksek basınç alanlarından altmış derece dinamik alçak basınç alanlarına doğru hareket eden hava kütleleri olarak bilinir. Bu rüzgarlar arkadaşlar herhangi bir sıcak ya da soğuk okyanus akıntısı oluşturmazlar. Oluşan okyanus akıntılarına sadece yön verirler. Ve bu orta kuşaktaki karaların, dikkat edin, bu sefer batısından yaklaştığı için orta kuşak karalarının batı kıyılarına bol yağış getirirler. Ve hangi iklimi oluştururlar derlerse ılıman okyanus iklimini oluşturur diyeceksiniz. Hemen hemen her mevsimi yağışlı olan iklim. Ülkemizde de Karadeniz iklimi ona benzerlik gösterir. Arkadaşlar batı rüzgarlarının en bilindik özelliği sadece dinamik basınç kuşakları arasında esen tek sürekli rüzgar olmasıdır. Bakın diğerleri termikle dinamik arasında eserken batı rüzgarları dinamik basınç kuşakları arasında esiyorlar. Gelelim kutup rüzgarlarına. Kutup kuşağında etkili olan bir rüzgardır, soğuk rüzgarlardır. doksan derece termik yüksek basınç alanlarından altmış derece dinamik alçak basınç alanlarına doğru esen soğuk rüzgarlardır. O zaman soğuk iklimi oluştururlar ve soğuk okyanus akıntılarını meydana getirirler. Bunlar altmış derece enleminde kutup rüzgarlarıyla batı rüzgarları karşılaştığı için burada cephesel kökenli yağışlara sebep olurlar. Eğer bir ülke cephesel yağış alıyorsa bu ülkenin orta kuşakta yer aldığı kesinliği kazanır.
Mevsimlik yani devirli rüzgarlar arkadaşlar. Bunlar Güneydoğu Asya kısmında daha çok etkili olurlar. Devirli olduğunu söyledim. Yaz ayında ve kış ayında farklı yönlerden eseceklerdir. Özellikle yaz musonu arkadaşlar Asya kuzey yarımkürededir. Ekvatorun üst tarafında yani. Mart ve Eylül arasındaki dönem yani bizim ilkbahar ve yaz yaşadığımız dönem Asya'nın iç kısmı sıcak yani alçak basınç. Hint Okyanusu bu esnada soğuk yani yüksek basınçtır. O yüzden Mart-Eylül arasındaki dönemde Hint Okyanusu'ndan Asya'ya doğru bir hava akımı meydana gelir ki bu altı ay boyunca buranın yağışlı olmasını sağlar. Ama kışın Eylül-Mart arasındaki dönem yani benim sonbahar ve kış yaşadığım dönemde bu sefer Asya çok soğuk olur. Hint Okyanusu ona göre sıcak olur. Bu da Asya'dan Hint Okyanusu'na doğru bir hava akımının rüzgarların oluşmasını sağlar. Bu da altı ay boyunca Güneydoğu Asya'nın kuraklık yaşadığı anlamına gelir. Hatta bu bölgedeki bitki örtüsü için ne söylemiştik? Yazın yeşillenen ormanlar ya da kışın yaprağını döken ormanlar şeklinde bir ifade kullanmıştık. Bu mevsimlik rüzgarlar arkadaşlar, muson diye tabir ettiğimiz rüzgarlar kara ve denizlerin farklı ısınması sonrasında ortaya çıkar. Yaz musonu altı ay boyunca denizden karaya gelirken kış musonu altı ay boyunca karadan denize doğru eser. O zaman yaz musonu altı ay boyunca karalara bol yağış bırakırken kış musonu altı ay boyunca karalarda kuraklık hissettirir. Yalnız bu bölgedeki bulunan adalar bu kışın da yağış alır. Çünkü bu adaların yağış alması yine bu rüzgarların okyanus üzerinden geçip karanın üzerine gelmesiyle alakalıdır. Etki alanları çok geniştir ve oluşum nedeni dünyanın yıllık hareketleridir. Ülkemizi pek etkilemeyen bir rüzgar türüdür. Yerel rüzgarlara geçelim. Meltemlerden başlamak istiyorum. Arkadaşlar dört türlü meltem var. Kara meltemi, deniz meltemi, dağ ve vadi meltemi. Arkadaşlar bu meltemler dünyanın günlük hareketleri sonucunda ortaya çıkar. Etki alanları dardır ve unutmayın asla yağış bırakmazlar. Şimdi bunları sınavda şöyle soruyorlar. İşte kara meltemi ne zaman meydana gelir? Gündüz hangi meltem ortaya çıkar? İşte dağın tepesinden vadiye doğru esen rüzgar hangi meltemi ifade eder? Birlikte yapalım. Şimdi kara meltemi dediğine göre karadan gelecek anlamına gelir. Eğer karadan geliyorsa kara yüksek basınç, deniz alçak basınçtır. Yani kara soğuktur. Kara ne zaman soğuktur? Gece mi gündüz mü? Tabii ki gece. O zaman gece kara meltemi meydana gelecek. Deniz meltemine bakalım. Demek ki denizden gelecek. O zaman deniz soğuk, kara sıcak olacak. Kara ne zaman sıcak olur? Gündüz. O zaman deniz meltemi gündüz, denizden karaya doğru esen meltemlerdir. Dağ meltemi demek ki dağdan gelecek. Bakın isme ithaf ediyoruz. Dağın tepesi soğuk, o zaman vadi sıcaktır. Dağın tepesi ne zaman soğuktur? Gece. O zaman dağ meltemi gece meydana gelecek. Vadi meltemi vadiden dağın tepesine çıkıyor demektir. O zaman vadi soğuk, dağın tepesi sıcaktır. Dağın tepesi ne zaman sıcak olur? O da gündüz. O zaman gündüz vadi meltemi oluşuyor demektir.
Şimdi hem musonları hem meltemleri işlediğimize göre ikisi arasındaki farklar ya da ortak yanlar mutlaka sınavda karşınıza çıkacaktır. bir. İkisini de oluşturan etken nedir? Musonları oluşturan dünyanın yıllık hareketi ya da eksen eğikliği, meltemler ise günlük hareket. Etki alanı musonların geniş, meltemlerin dardır. Nerede oluşurlar? Musonlar da kara ve deniz arasında eserler, meltemler de kara ve deniz arasında eserler. Haricen dağ ve vadi arasında da esmektedirler. Ortak bir yanı burada görebilirsiniz. İklim üzerindeki etkisi. İklimi musonlar etkiler arkadaşlar. Yani bölgenin iklimini etkiler ki muson iklimi var. Ama meltemler o bölgenin iklimini etkileyemezler çünkü etki alanları dardır. Yağış olarak musonlar altı ay boyunca sadece yağış bırakırken, bakın yıl boyu değil, bunu unutmayın, buna düşmeyin. Ama meltemler asla yağış bırakmaz. Hocam denizden geliyor, niye yağış bırakmıyor? E denizden gelen hava yağış bırakırdı, hep öyle öğrendik. Hayır, denizden gelen yağış bırakır ama bu meltemlerin etki alanı dar. yüz elli iki yüz metrekarelik alanda oluşan bir rüzgar hangi ara bulut oluşturup da nem yüklenip yağış meydana getirecek? O yüzden yağış getirmez diyoruz. Her ikisi için de ortak bir şey devirli olmalarıdır. Yani kara ve deniz arasında ya da dağ ile vadi arasında biri günlük biri de yıllık devir daim yaptığı için devirli rüzgarlar diyoruz biz bunlara. Sıcak yerel rüzgarlara başlayalım. Fön. Arkadaşlar fön, dikkat edin, dağın tepesine çıkan değildir. Dağdan aşağı doğru inen rüzgara fön diyoruz. Sakın bunu karıştırmayın. Arkadaşlar aşağı doğru inerken sürtünür. Sürtündükçe sıcaklığı da artar. O yüzden normalde her iki yüz metrede bir santigrat derece sıcaklık düşerken bu fönün olduğu yere has bir özelliktir. Her yüz metrede bir santigrat derece sıcaklık artar arkadaşlar. Örnek bir soru var. Mesela burada A iki yüz metrede, B altı yüz metrede, C yüz metrede. Şimdi A'nın sıcaklığı on derece ise B ve C'nin sıcaklığı nedir demiş. A ile B arasında dört yüz metrelik bir yükselti farkı var. iki yüze bölüyoruz. Niye? Çünkü her iki yüz metrede bir santigrat derece sıcaklık değişiyordu. Burada iki derece çıkıyor. Bunun sıcaklığı on derece. Demek ki iki derece sıcaklık yukarıya çıkarken düşecek. on eksi ikiden sekiz derece buluyoruz. Artık B sekiz derece. Şimdi gelelim buraya. Bura dikkatli, önemli. Şimdi bu arada ne kadar sıcak e, yükselti farkı var? beş yüz metre. O zaman beş yüz metreyi bu sefer iki yüze değil yüze bölüyoruz arkadaşlar. Çünkü her yüz metrede sıcaklık bir derece artıyordu. Burada beş derecelik bir fark ortaya çıktı. Burada kaç dereceydi sıcaklık? sekiz. beş derecede ekliyoruz üzerine, on üç derece oldu buranın sıcaklığı. Fönün etkisiyle. O zaman fön nasıl bir rüzgar ki? Sıcak ve kuru bir rüzgardır. Nem açığını arttırır. Yağış ihtimalini azaltır. Çünkü havayı ısıtıp genişlettiği için. Tarım ürünlerinin erken olgunlaşmasına sebep olur. Yaz mevsiminde orman yangınlarına, ilkbaharda ise kar erimeleri, sel ve taşkınlar ya da çığ olaylarına sebep olabilir. İç Anadolu bölgesinde insanlar buna bakır sattıran rüzgarları derir.
Niye diyorlar? Çünkü zamansız bir şekilde geldiğinde ürünlerin başaklarını kırdığı için adamın elinde hiçbir ürün kalmıyor. Yine de ne içecek ne giyecek, evinde ne kadar kapkacak bakır satır varsa onu satıp ona göre o dönem e, ihtiyaçlarını hallediyorlarmış. O yüzden bakır satıran rüzgarlar denir. Dünyada en çok İsviçre Alplerinde, Avrupa'da, Türkiye'de ise özellikle Doğu Karadeniz ve Toroslar'da. Hatırlıyor musunuz? Doğu Karadeniz'de zeytin ve turunçgil yetiştirilir. Sebebi nedir demiştik? İşte bu fönden dolayı arkadaşlar. Sibirya'dan gelen soğuk hava kütlesi Doğu Karadeniz'deki dağlardan aşağı doğru inerken sürtünür, ortamı ısıtır. O yüzden orada zeytin ve turunçgil yetişir. Biz de burada ne diyoruz? Mikroklima iklim diyoruz. Sıcak yerel rüzgarlara devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Kuzey Afrika'dan kuzeye doğru ilerleyen rüzgarlardır. Özellikle hamsin. Hams beş, hamsin elli anlamına gelir. elli gün rüzgarları olarak bilinir. Mart, Nisan, Mayıs aylarında eserler. Ve Asya'daki kuzey, şey, Afrika'nın kuzeyindeki o çöllerdeki sıcak ve sarı kumları alıp bünyelerine gittikleri yerlerde sarı çamur yağdırırlar. Ülkemizde arabaların, evlerin üzerlerine düşen o sarı çamur hamsin rüzgarlarından kaynaklanır. Mısır ve Libya'dan Akdeniz'e, kuzeye doğru ülkemizi etkilerler. Bakın ülkemizi etkiliyor. Hangileri etkiler etkilemez diye de sorarlar. Sirokko, Fas, Tunus, Cezayir'den kuzeye doğru ilerler. Bu da özellikle buradaki kırmızı demir oksit oranı yüksek olan kumları havalandırdığı için İtalya ve İspanya kıyılarına arkadaşlar kan yağmuru şeklinde düşerler. Bir de yine Kuzey Afrika'nın batısından hareketlenip İspanya kıyılarına doğru esen leveçhe denilen sıcak bir yerel rüzgar var. Bunu da unutmamanızı istiyorum. Gelelim ülkemizdeki sıcak rüzgarlara. Ülkemizin güney batısından lodos, güneyinden kıble, güneydoğusundan ise samyeli ya da keşişleme diye tabir ettiğimiz rüzgarlar eserler. Bu Keşiş Dağı diye tabir ettiğimiz bir dağ var. Onu da unutmayın. Türkiye'de Uludağ. Özellikle ona ithafen sorular çıkabilir. Gelelim soğuk yerel rüzgarlara. Soğuk yerel rüzgarlardan mistral Fransa ve İspanya'dan aşağıya Akdeniz kıyılarına doğru eser. Yağış getirmez, bizim ülkemizi etkilemez. Bora yine Yugoslavya kıyılarından özellikle Adriyatik Denizi kıyılarına doğru eser, güneye doğru asla yağış getirmez. Çok hızlı bir rüzgardır. Etezien yine Balkanlardan hareketlenip ülkemizin Ege kıyılarına doğru eser. Bizim Ege kıyılarında bu rüzgarlara halk arasında imbat denir. Bu soru soruldu arkadaşlar. Hangi rüzgara imbat denir diye. Krivetz Romanya kıyılarından Karadeniz'in kuzeybatı kıyılarına doğru eser. Arkadaşlar bu da yine yağış getiren bir rüzgardır. Soğuk yerel rüzgarlar olarak geçiyor. Ülkemizde etkili olan soğuk yerel rüzgarlar ülkemizin kuzey batısından karayel, kuzeyinden yıldız ve kuzeydoğusundan da Poyraz esmektedir. Arkadaşlar aklınızda olsun, hemen bir Şekil çizelim. Bu nasıl aklımızda kalabilir? Size bir şifre vereceğim şimdi. Biz buna kayıp, bakın kayıp sakal diye şifre koyuyoruz. Yani karayel, yıldız, Poyraz, samyeli, kıble, lodos. Ülkemizin doğusundan esen gün doğusudur, batısından esen de gün batısıdır. Bu şifreyi unutmazsanız sınavlarda işinize yarar. Son olarak arkadaşlar tropikal siklonlar. Tropikal siklon ekvatoral kuşakta kararsız hava kütlelerinin oluşturduğu girdaplardır. Çok büyük fırtınalardır. Ani basınç değişimi sonrasında ortaya çıkar. Dünyada görüldüğü yerleri sınavlarda sorarlar. Ama isimleri farklıdır. Asya'da buna tayfun, Meksika körfezinde hurricane, Orta Amerika'da tornado, Amerika Birleşik Devletleri'nde El Nino, Katrina ya da Talim kasırgası şeklinde isim verilmiştir. Avustralya'daki ismi Vili Vili'dir. Arkadaşlar ülkemizde bu tarz bir siklon çok ağır bir şekilde görülmez. Sadece minyatür şeklinde görülür ki biz de buna neye benziyorsa onun ismini koymuşuz. Hortum demişiz arkadaşlar. Türkiye'deki ismi de hortum. Evet, dünyada özellikle görüldüğü yer ekvatoral kuşakta okyanus üzerlerinde. Burada güçlenir, karanın içine doğru girer ve gücü gittikçe zayıflar. Arkadaşlar bu konu bitmiştir. İnşallah diğer konumuzda görüşmek üzere. Hayırlı günler.